Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba güvercinler dedik. Bombamız patladı. İki tanesini kardeşim kaçırdı burada. Kardeşim kaçırdığı için iki tanesi gitti. Geriye kaldı üç tane. Şu Arap, benim eski Arap. Abi bir kalkma ya, in ya. İn kalktım 2 saat uçuyor. Aha aha. Hayır. Bu bir tanesi. Hop bacağı kondu, tamam yarın gelir. Şu. Geliyorum ha. Hayır. Hayır. Oğlum geç. Geç. İnşallah aşkına geçti. Yem olma şuraya gitme. Gel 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 gel. Ay sikeyim ya. Ya şurada dursana sen. Korkutuyor kuş. Şurayı kapatayım ya. Oraya düştü ya o kuş mefta olur. Şimdi başlayalım. Bir tanesi paslı arkadaşlar. Çok efsane. Üstü de bir paslı sayayla şu an. Geç. Geç manyak. Oyunludur arkadaşlar. Oyunu zaten belli hareketlerinden. Şuna. Dişi. Bir tanesi Ayaz'ın kuşu. Yani şu şerefsiz sağ. Yumurtaya bile kovalıyor sayıyorum. Allah seni kahretsin. Gitmiş sahaya olmuş. Atoş git. Ürkütüyorum kuşları. Hatta bakın. Tam şuradan kaybol. Tamam tamam. Bak nasıl ötüyor sen. Bak hocam. Gel gel gel. Aha bakın şahinlere. Burada dönüyorlar. Görünmüyor ki, çok yüksekte. Şöyle biraz daha geri çekeyim. Bakın görünüyor. Şurada dönüyorlar böyle. Birinci orada. Ama bunlar da almıyor arkadaşlar. Kuşu da korkutuyorlar.
Bir ilaç verdim arkadaşlar. Kuşların hepsi fokur fokur. Kümese dişi sokulmuyor ya. Dişiyi taklacıyı koyduğum an eş almışlar. İki çift getirdim. Bir tane de tek getirdim. O beyaz aslında sürpriz oldu biraz. Oynuyor da beyaz ama sefere gelmiyor. Düz uçarken oynuyor. Yakında sefere de gelir. Bu ikisi de oyunlu arkadaşlar taklacıların. Erkek biraz sıkmış kendini. Salmada kuşlarım var benim Gültepe'de. Salıyorum onları ara sıra. Baktım bir tane beyaz kuş uçuyor yüksekten. Benim kuşlar da yatık orada. Kalkmıyor. Hiç ellemedim arkadaşlar. Zaten karanlıklaşıyor da var. Kanadını ama biri yeni banttan açmıştı. Baktım geldi, sefere kalkacak zannettim. Kalkmadı. Takla atıyordu ama arkadaşlar düz uçarken bir iki tane yapıştırıyordu. Tam böyle sıktı sefere kalkacak diye hiç ellemedim. Geldi sıktı böyle inemedi. Bir iki kere daha öyle yaptı, inemedi hiç. Ondan sonra tam bir sıktı fileyle bir vurdum. Filenin içine girdi direkt. Fileyle yakaladım onu. Fileyi belki buraya getiririm. Buraya getsem de burada kuş yakalayamaz. Orada yakaladıklarımı da buraya getirmiyorum arkadaşlar bazen. Satıyorum. Bu kuş biliyorum ama arkadaşlar neyin nesi olduğunu, o yüzden getirdim. Yere inse inmiyor ki yere. Benim iki tane oyunlu taklacı da bacada kaldı. Dünden beri gelmiyorlar. Arap inmişti, yine çıktı bacaya. Arap geliyordu arkadaşlar. Dumanlım var. Dumanlı gelmiyor. Ben şu taklacıya alıp geleyim mi? Ben parlaktayız. Arkadaşlar aldım geldim spayı. Şöyle. Hah. Arkadaşlar ya 2 saattir orada. Şu kuşu çok merak ettim ama hiç uçmadı. Yerden de durdum. Dişi atıyor. Onu kendim de gördüm gözle. Kendi gözlerimle de gördüm. Kümesin içinde atladı. Lan çıkmış gibi. Geç oğlum geç.
Kanat sesi yok arkadaşlar bunlar. Bu resası arkadaşlar. Eşi Miro'lardan gelme paslı. Kırma yani o. Miro kırmızı. Yavrumuz öldü. Biz 12 tane kuş getirdim. Öldü 12 tanesi. Nazardan. Ah, ah, ah. Gel al gel. Gel. Gel, ne istiyorsun kuştan? Hı? Ne istiyorsun? Bana bak. Yat oraya. Yat. Kalkmıyorsun. Kalkmıyorsun. Yok, batmaz. Uçmaz yani arkadaşlar kuş. Benim taklacılar dizilmiş. Hayır, kalkmıyorsun dedim. Ben de bu damızlık çiftimi çekeyim. Gel bakayım. Bakın bu böyle dişi çok genç. Şu. Gel lan buraya çapar oğlan. Al, rahat ol. Dişim burada. Şunlara bak be. İt. Bakın. Nasıl atlayacak? Hop. O direkt uçuyor, yabani kız. Şu şeyi biraz dürteyim. Uçmadı ki. He, siz mi atacaksınız? Atın bakalım. Yok ya, bu kuş oynamaz. Oyunlu kuşu tuttuğun an zaten yerden kalkıyor. Geç. Dönekle öldü bir tane. Tüh senin ben ananı. Dönekle eş almış ya. Piç. Ay aman okey. Bak ya. Bak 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 bak. Bak. Burada bir eş yuva şey olmuş. Bu erkek orayı teşmiş o. Sen yani şimdi var ya ben şimdi. Benim döneklerim arkadaşlar onunla bu. Bunlardan bir yavru alamadık. Öyle tüy toplamış yani ama.
Kapıda gıcırdıyor, gıcık oluyor. Benim kümes bu ya. Bu düzenek olmaz. Yeni kuşlar bunlar arkadaşlar. Burayı da kümes yaptım bildiğiniz üzere. Burayı da kümes yaptım. Burada dönen kanadı kesik kuşlar var. Bir sürü çiftim var. Değişik değişik kuşlar ya işte. Kuşlar bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bir tane daha bomba video geliyor. Benim için bomba, sizin için olmayabilir. Yeni kuş var, getirdim. Onu çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.